Arkadaşlar şu an gördüğünüz e, bıçak alüminyum bıçaktır. Hani genellikle Topmatik markası makinaları ve diğer makineleri kullanıyor. Şöyle göstereyim. Sesten belli oluyor. Diğeri nerede? Bu da bizim kendi kaşığım, şey bıçağımız çelik. Normalde pres makinesinde kullanacaktık ama pres makinesi şu an bağlı olduğu için deneyemedik. Bu da bizim bıçağımız. Zaten sesten de anlayabiliyorsunuz. Şu an Topmatik'i koy abi istiyorsan. Tamam. Kaç kere vurdun abi? Beş kere mi?
Beş kere vurduk, kırdık.
Beş kere vurdun, kırdın. Abi aynı şeyi bizim bıçağı da kullan.
Çelik bükülmüyor.
Bak abi büyüktün ama ortadan tekrardan hiçbir şey olmadı. Ama şu şekilde vurduğun zaman düzeltebiliyorsun abi. Vur.
Aynen. Alüminyum gibi değil, patladı alüminyum.
Tabii abi, alüminyum tak gider.
Şöyle göstereyim. Ve kaşığımızın fiyatı ise yüz T L, şey bıçağımızın fiyatı ise yüz T L. Topmatik markası bıçak. Yani piyasada genellikle birçok insanın kullandığı bıçak bu.
Alüminyum darma duman oldu.
Ortadan.
Gitti hepsini.